Adam geometri çözüyor ya.
ABC bir dikdörtgen, DF diktir FE ve DF eşittir FE. DC 20 santim, EC 2 santim. Yukarıdaki verilere göre AF eşittir X kaç santimetredir? Şimdi soruya şöyle baktığımızda bir benzerlik görüyorum arkadaşlar. Oraya doğru gideceğim. Hani daha kısa bir yolu varsa bakarım yine. Şimdi şurayı birleştiriyorum. Niye birleştiriyorum? İkizkenar dik üçgen elde edeceğim. Bakın burada 90 derece. 20'nin karesi 400. 2'nin karesi 4. Toplam 404 eder. Kök içinde yazıyorum o zaman. Burası 404. Hiç kökten çıkartmaya çalışmayın. Çünkü biraz sonra yine bir işimize yarayacaktır. Yani tekrar çıkart koy olmasın. Şimdi ikizkenar dik üçgende özellik neydi? A, A, A kök 2 idi değil mi? Demek ki şunu kök 2'ye bölersek bu kenarları buluruz. Ne olur o zaman? Kök 2'ye böldüğümüzde 404 bölü 2'den 202 eder buralar. Şimdi arkadaşlar bakın buraya x diyelim ya x demeyelim, alfa diyelim. Şuraya beta diyelim. Şimdi alfa artı beta 90 ise şimdi beta 90 burası yine alfa olacak. Yine burası beta olacak, doğru mu? Şu iki üçgen birbirine benzedi yani şu iki üçgen. Şimdi bunlar benzedi, birer kenarı da eşit otomatikman. Şimdi alfanın karşısı x, alfanın karşısı x. Dolayısıyla şurası 2 artı x oldu. Bakın şu üçgende Pisagor yapıp çözüyorum arkadaşlar. Şimdi 2 artı x'in karesini yazacağım önce. Birincinin karesi, birinci yani x artı 2 olarak düşünün. Birincinin karesi, birincinin ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi. Sonra AF'nin yani x'in karesini yazıyorum. Eşittir kök 102'nin karesi direkt 202. Kök 202'nin karesi direkt 202. Buradan ne oldu? Bakın 2x kare artı 4x 4x artı 198 oldu. Eşittir. Hatta artı değil de eksi 198 değil mi? Şöyle oldu. Eşittir 0. Bakın şu hepsini her bir terimi 2'ye bölelim. X kare artı 2x eksi 99. Sadeleştirirsek daha kolay çıkacak. Bakınız 9 ve 11 var burada. X'ler geliyor. Şimdi ortadaki terim pozitif olduğuna göre 9 eksi olsun, 11 artı olsun. Yani buradan x eksi 9 eşittir 0'dan x eşittir 9 gelir. Artı 11'den eksi uzunluk gelir. Negatif uzunluk olmayacağına göre cevap o yüzden 9 olmuş olur.
Adam çözüyor ya.